Üzülmüş o da geç kaldı diye ama bırakıp kalkamamış. İş yemeği ne de olsa. Ay, Fikret de aradıysa bulamamıştır bizi. Neyse yarın arar ona da söylerim burada olduğumuzu. Fikret de şey diyor. Ayşe Baba benim yanımda kalsın diyor. Düşündüm ben, fena fikir gibi gelmedi.
Ne diyorsun sen Hayriye? Ne diyorsun?
Ne var yani? Kalsın tabii. Bizim halimiz ortada. Burada ne para geçecek ne para. Kalsın orada da rahat eder.
Hayır. Sen boşuna
Oradaki bir oturma falan yok işte burası da yok ki yani. Kışın ne olacağımız belli değil. Ev bulacak mıyız, bulamayacak mıyız?
Kes Hayriye, kes! Bir daha duymayayım böyle bir şey söylediğini. Ağzına başladın, kafana koymuşsun demek. Yapana kadar uğraşacaksın demek. Ama buna izin veremem ben. Asla.
Ay bağırma, bağırma buralarda da. Sesi çıkmasın yine dışarılara.
Bağırıyorum da ne oluyor? Kimseyi dinletebiliyor muyum dediklerimi? Her şeyi eyvallah dedirtiyorsun sonunda. Sonunda her şeyi kabullenmek zorunda kalıyorum. Durmuyorsun. Nerede duracağını bilmiyorsun. Ben sustukça sen coşuyorsun.
Tamam, tamam, sus.
Bitti hepsi. Hepsi koptu bizde. Bir akşam kaldı. Bir onun gözünün içine bakmamız lazım bizim. Başımızdan atmamız değil. Ne diyeceğiz el oğluna? Biz bakamadık çocuğumuza, al sen bir bak diyeceğiz. Ayıptır ya.
Bak nerelere çekiyor lafı.
Ayıptır ya. Şunu değil söylemek, düşünmek bile yazıktır. Teessüf ediyorum sana. Teessüf ediyorum.
Ay tamam dedim, aa uzatma. Fikret hazırlamış o. Sürpriz yapacakmış bana. <laughs>
Bizzat başvurması gerekiyormuş ama sürpriz bozuldu.
<laughs> Duyuyorsun değil mi Nehir Hanım?
Ah, sanki ben aksini söylüyorum da.
<laughs>
Ne zaman ağırlayacağım sizi Milan'da?
Pasaport bir günde çıkıyormuş. Vizeyi alır almaz oradayız inşallah.
Harikasınız. Aslında keşke söylemeseydiniz bana. Nasıl sabredeceğim ben şimdi?
Biz senin sürprizine kadar nasıl sabrettiysek sen de öyle sabredeceksin. Hadi yat artık, tutmayayım ben seni.
Tamam, öpüyorum ikinizi de. İyi geceler.
Sana da kızım, sana da.
Mua.
Mua.
Oh, çok şükür yüzü gülüyor artık.
Evet ya, neşesi yerinde.
Gelip gittiği iyi oldu. Son bir defa taktı kafasında, ölçtü, biçti. Tamamen sildi attı kafasından. Oh, sen sağ ben selamet. Rahatladı evladım.
Bu sefer hiç o dallara basmadı değil mi? Eskiden ne yapar ne eder bir kurguna getirip sorardı o cephede olan biteni.
O da bıktı. Hep gürültü, hep patırtı. Olaysız gün yok ki. Neyse aman, herkes yerinde iyi olsun. Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın.
Amin, amin. Amin.
Yattı mı hepsi?
Uyudular bile.
İyi. Otur, azıcık yüzünü göreyim. Özledim.
Baba Pro oyunda hoş geldin.
Aa, gülüyorsun. İki gecedir yüzünü gördüğüm yok. Sen Sacide'nin şarkıcı olduğunu biliyor muydun?
Sacide kim?
Şu sizin dün gittiğiniz tavernadaki şarkıcı. Yani Bahar.
Ne diyorsun anne, bir şey anlamıyorum ki.
Dünkü şarkıcı kadın diyorum.
Ha.